K T M standında neler var? K T M standında Intermot'ta boş durmamış. R C on altıyı karşımıza çıkardı koydu. Bu motorla MotoGP'ye girecek. Komple önümüzdeki sezon K T M koşacak orada. Motor hakikaten alışılmışın biraz dışında. Çünkü pek MotoGP'de rastlamadığımız özellikler var. Mesela şasi trellis tüp. MotoGP'de trellis şasi tuhaf, garip, weirdo. Ama gene ön takım gördüğünüz gibi karbon, alaşım diskler, acayip White Power'ın amortisörleri, işte Brembo'nun o M elli kaliperleri, radyal bağlantılar vesaireler. Her şey böyle mücevher gibi işlenmiş görüldüğü üzere. Karbonunu, alüminyumunu bol bol koyuyorlar. Sonuçta MotoGP'ye girip orada milyon dolarlık işler yapacak bir motosiklet. Bunun denemelerini yapıyorlar, sürüş denemelerini yapıyorlar. Daha bu seneden başlandı denemelere. Alışılmış MotoGP motorlarından biraz farklı. Özellikle sele altındaki depo vesaire birazcık şaşırtıyor işi hakikaten. Evet, birçok motorda da var ama hani bu kadar ortada olması ve bariz olması tuhaf. İşte Akrapovic'in bu motor için özel ürettiği egzozu, komple titanyum sistem vesaire. Bütün çıplaklığıyla karşımızda. Marchesini'nin jantları sanırım buradakiler. Forged magnezyum. Çok hafif, çok sağlam. Yani motorun neresine baksak böyle ve salya akıyor. Yani salya akıyor orada. K T M standında ayrıca bu bin iki yüz doksan Super Adventure'ın versiyonları karşımıza çıktı. Böyle uzay gemisi farlarıyla, gündüz farlarıyla, işte oynanabilen yükseklik ayarlı camı, bu S versiyonu. Hani biraz daha doluca olanı.
Daha dolusu ve en psikopatı var R versiyonu. Gel baba. Bu hakikaten ruh hastası. Bu yeni kafa tasarımının şöyle bir özelliği var. Gündüz farı var. Ayrıca virajlarda yön gösteren farlar takmışlar. Dolayısıyla çok daha güzel aydınlatma sunuyor bu motor. Bu Super Adventure'ın R versiyonunda daha da dolu, işte ön jant daha büyük, araziye girmeye daha uygun. Bir de standardı var. Şimdi S versiyonunda döküm jantlar vardı. Yolda kullanma hedefleniyordu. Bunda arazi de hedeflerin içinde. Dolayısıyla bunda daha psikopat işler yapılabiliyor. K T M diyor ki bu bin iki yüz doksan Super Adventure R bizim gelip geleceğimiz en üst nokta. Bizim sancak gemimiz bu motor. Uzay gemisi farlarıyla böyle U F O gibi aramızdan bak ne geçti bu arada.